Bugün zombi oyunu oynayacağız. Biraz e, müziği minyonlara benziyor. Oynamaya geçelim. Arkadaşlar oyunu öneririm. Şundan yapalım. Hı. Yapalım şundan da. yirmi tane daha öyle seçelim. Neyse arkadaşlar, bugün bu oyunu hem bir bölüm oynayacağız hem de tanıtacağım. Çabuk olmaya baş, e, çabuk oynamaya şey yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar o oyunu öğren öneririm. Çünkü çok güzel bir oyun. Ya. Şöyle. Arkadaşlar teşekkür ederim. Taksi oyunundan da, yani taksisinden de ana taksi oyunundan da çok izlenme gelmiş. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şu parayı da alalım. Gel. Arkadaşlar e, bundan da izle, e, gör, çok görüntülenme gel, gelirse e, çok memnun edersiniz beni. Çünkü arkadaşlar yani geçen taksi oyunundan e, bayağı bir izlenme gelmişti. Evet arkadaşlar, bir bölüm daha oynayalım veya arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Ee, bu bir beş on bölüm devam eder belki. Günde bir bölüm iki bölüm çekebilirim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, e, yeni oyunlar düşünüyorum. Aklımda var. Bunda mobil olarak oynadım arkadaşlar. Android olarak. Hepinizden görüşmek üzere. Bay bay.